Evet, mekanımıza tekrardan geldik arkadaşlar. Burası bizim inşa ettiğimiz küçük evimizdi. Şöyle gördüğünüz gibi şurada da bizim normal kozamız mevcut. Şimdi bakalım. Gidelim abi. Telsizim var. Telsize bakacağım ama öncesinde şu 6 numarayı bir aramak istiyorum bir kere daha. Yani o 6 numara nerededir, <laughs> nerede değildir. Kafama takıldı çünkü. Üreticiye bir bakacağım. Bulduklarımla bir şey yapabiliyor muyum? Evet, mor tablet yapabiliyorum. Ama şimdi yapmayayım yani, ne işime yarayacak bilmiyorum abi mor tablet. Yani yanımda 3 tane var zaten. Dursun. Tamam. Şimdi girelim abi Seamut'umuza. Şimdi ben bilmiyorum ne tarafa bakacağım. 6. kozamız nerede? 6. yaşam kozasının iletişim yeri. Işımaya karşı yardım istemişti. Bunu giderken bulamamıştık. 100 metre derinlikte ne oluyor lan? 4. yaşam ışımaya karşı yardım. Peki. Tamam. Buralarda bir yerlerde olabilir. Şu an 70 metredeyiz. Şöyle biraz daha aşağı insem mesela 100 metreyi görür herhalde. Bakacağız abi. Bu derinlikte arayacağız. Daha aşağı gitmez herhalde. Yanlış mıyım? Yani buradan aşağısı derin. Şuralara bakacağız. Orada bir şey var gibi. Bilmiyorum. Mesela şuraya bakabiliriz. Çünkü oralar derine gidiyor. O ne lan? Evet, orada bir şey var gençler. 6 mı yazıyor? 15. 6, evet. Evet, evet. <laughs> Abi biz sizi almaya geldik. Aradım ama bulamadım sizi. Şu ışığı açıyorum. Şu kapalı kalsın şimdi.
Passing 100 meters.
Bir çıkalım abi. Şurada bir şey var.
Oxygen efficiency decreased.
Şöyle ben bir elime 4 numarayı alayım. Veri kutusunu bir aç babacım. Aldım. Bilmiyorum ne verdi. Veri kutusu, tablet var. Mürettebat kaydı diyor.
Integrating new PDA data.
Etrafta başka bir şey var mı? Tamam, bir de içeri bakacağım. İçeride de bir tane var. Gördüm. Evet, 2. Bu ne? Kurşun alırız.
Integrating new PDA data.
Var mı bir şey? Yok abi. Evet. Etrafta göremediğim, alamadığım şu kuvarstan falan toplayayım abi bir iki tane. Yani hazır görmüşken falan. Şimdi bakalım bir. 6. Aurora'dan kurtulanlar mürettebat kaydı 1 diyor. Evet, bakalım.
You to stay calm.
Doğrudan bir tehdit içinde değiliz diyor.
We're not in immediate danger.
Kurtarma ekipleri nerede?
Where are the rescue teams? The Aurora didn't make it.
Kurtulamadı diyor.
So, where are the rescue teams?
Nerede kurtarma?
They're dead, ma'am. We have rendezvous coordinates, but the route's irradiated.
Öldüler. Oraya da gitmiş bu koordinatlar.
So, what are you going to do? I'm head of human resources, ma'am.
Onlara da.
This is not my expertise. The PDA says if we can find some lead, we can make radiation suits.
Evet, kurşun bulmaları gerekiyor.
Out there!
Peki.
I am not setting foot outside this life pod without the pro...
Şuna basalım. Ne yapıyorsun diyor. Niye bu kadar uzun sürdü?
What are you doing?
Bulduğunu sandım.
You were gone so long.
Demek ki kurşun bulmaya gitmiş.
I thought you drowned. Put the flare down. I was going to try and attract someone's attention.
Evet. İşaret fişeği, elinde bir şey var abi.
That's not a distress flare. Stop waving it around like that.
Yakıt deposunu vuracaksın diyor.
You'll catch the fuel line.
Oy. Vurdu. <laughs> Peki tamam. O zaman bunlar öldü yani. Tamam. Şimdi onu da bitirdik. Telsize bakacağım. Sonrasında da bakalım herhangi bir görev başka bir şey vermezse biraz şöyle şeyimi geliştirme düşüncem var. Evimi geliştirme düşüncem var. Şu an için. Gidelim abi. Telsizimiz gelsin. Dinleyelim.
Partially translated broadcast.
Kısmi çevirisi yapılmış yayın okunuyor.
9 new biological subjects designated.
9 yeni biyolojik nesne tanımlandı. Avlanma, inceleme. O ne yapıyor?
Hunting, analyzing, sharing subject locations with other agents.
Nesne konumları diğer görevlilerle paylaşılıyor. What the fuck? Ne çıkarmamız lazım şimdi bundan? Başka ileti yok. Peki. Garip garip sesler geldi ama inşallah uzaylı sesi falan değildir abi. Bilmiyorum. Nesne konumları gönderiliyor dedi. Bana mı gönderecek? Anlamadım. Neyse görürüz. Sıkıntı yok. Biyoreaktör değil abi. Dış modülden bakır lazım bana. Tamam. Bakır, bakır, bakır. Ama ben bunun tepesine çıkamıyorum. Bu arada akşam oluyor. Buradan yapıp koysam. Şöyle ha. Mesela güneş buradan gelir herhalde. Koyalım abi. Evet. Oldu galiba. Garip oldu ama biraz onun yerini değiştiririm olmadı. Acaba şeyi veriyor mu şu anda? Enerji veriyor mu? Evet. Güç hala 0/75. Gel Simoç'um.
Welcome aboard, Captain.
Hadi gidelim. Biraz titanyum bulacağız. Dur burada.
Burada metal. Var mı? İçeri gireyim mi? Yok, gerek yok. Ha, burası ya. Tamam. Tamam. Bayağı buldum şu anda. Biraz kuvars bulsam mı acaba? Ay. Tamam. Sakin. O da gelecek mi? O da gelebilir. Ben şunu alıp gitsem. O da gitti. Peki abi, kuvars alalım biraz. Şu bir. Lan öbürü de ananızın. Abi ne pis heriflersiniz ya. Envanter dolu diyor babacım. Bırak onu, tamam, bir tanesini bırak. Şu kuvarsları alayım. Gidelim buradan abi. Tamam. Tamam, gidebiliriz. Mekan orada. Buraya bir girelim abicim. Bana bayağı bir titanyum lazım. Anladığım kadarıyla yeni telsiz yok. Aletler ve evet. Şu lazer kesiciyi bir yapalım abi. Ne işe yarıyormuş? Bilmiyorum ama herhalde işimize yarayacaktır. Muhtemelen. Evet. Nerede evimiz? İşte burada. Şimdi neler yapabiliriz? Bir bakalım abi. 2 numara yaşam alanı yapıcısı. Üreticiyi buraya yapabilirim. Evet, bir tane mercan diski örneği gerekiyor. O vardı. Onu yaparım. Telsizi buraya yapayım abi. Telsiz için diğer tarafa gitmeyelim sürekli. Şöyle yapayım. Şuraya koyayım. Tamam. Telsizim burada. Güzel. Başka neler yapabiliyorum? Ona gerek yok. Duvar dolabı olabilir. Dolap yapabiliriz veya normal dolap yapabiliriz. Akvaryum gerek yok. Alaşım bitki saksısı ve iç ortam yetiştirme yatağı. Bunları da yapabilirim abi. Onun için de mercan diski lazım. Tamam, şu iletiyi bir dinleyelim. Sonra mercan diskini alıp gelip onu yaparız.
This is an automated distress signal from Life Pod 12.
12. Yaşam kozasından gönderilen acil durum iletisidir.
Coordinates attached. Warning, Life Pod has sunk beyond safe diving distance due
Konum bilgisi gönderilmiştir diyor.
Güvenli dalış derinliğinin altına inildi.
Signal location uploaded to PDA.
Denizaltı desteği olmadan şey yapılmamalı diyor. Konumda bildirildi diyor abi. Bakalım. 12. şey, ha tamam, onu bulamadık. Muhtemelen bir yere konum verdi. Evet. Seamoth o nerede? Şurada abi. O 250 metre. Okyanus tabanına batmış 12. yaşam kozası. Peki uzaklık 1300 metre ötede. Abi şeyle gideceğiz. Denizaltı ile gideceğiz. Tamam. Şu şeyi ben bir yapayım da buraya. Üreticiyi buraya bir yapayım. Dur bir dakika. Şu üretici. Evet. Şöyle olur mu? Tamam. Hoppa. Artık buradan üreteceğiz abi. Sürekli diğer tarafa git gele gerek yok. Bir tane depo yapabilirim buraya. Şimdi şuradan böyle bir girişimiz var. Heh. Hadi yapalım. Oldu galiba değil mi? Bakayım bir içeri girip. Bu tarafa doğru gidiyoruz abi. Bir bölme daha yapabiliyor muyum? Şu bölmeden yapabiliyor muyum? Böyle dörtlü bölme. Heh. Tamam. Buradan da sağa sol gidelim abi. Oy. Aynen. Güzel oldu. Bayağı aşağılara doğru. Şuradan iki yana doğru uzarız abi. Tamam. Şimdi mekana gideceğiz. Biraz malzeme de toplayabilirim aslında ama şimdi orası 1367 metre uzaklıkta. Git gel, umarım bu arkadaşın pili yeter, ne kadar var bilmiyorum. Bakalım abi. %52 diyor. Herhalde git gel götürür bizi inşallah. 250 metre derinlikte. Şöyle yaparız. 200 metreye kadar gidiyor Seamoth'umuz. 200 metreye kadar götürürüm Seamoth'u. Oradan sonra 50 metre ben kendim dalış yaparım. Hadi gidelim. Neredesin babacığım? Mekan nerede? Evet orada. Hadi. Işığımızı açalım. Lan oğlum. Nasıl bir sestir ya. Garip garip gülüyor. Şimdi 12. yaşam kozası okyanusun dibine batmıştı. Gelirken <laughs> denizaltıyla falan gelin diyordu arkadaşlar. Yani bayağı bir derinde diyor, 250 metre, ama biz daha fazla derinlere indik zaten geçmiş bölümlerde. Dediğim gibi kafamdaki plan 200 metreye kadar dayanabiliyor bu arkadaş. 200 metre civarına gelip aracı bırakıp ondan sonra kendim normal motorumla dalış yapacağım. Sualtı motorumla. Tam da orada. Şimdi 50 metre daha dalış yapıyorum.
Evet. Gayet güzel. Şurada bıraksak olur herhalde. Şöyle garanti olsun abi. Tamam. O yüzen ne lan öyle? Bir şeyler yüzüyor ama bir şey yapmıyordur diye umuyorum. Hadi gidelim.
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
Evet.
Passing 200 Oxygen efficiency greatly decreased.
Tamam kardeş, tamam, sakin. Şunu bir alalım abicim. Ne verdi?
Detecting volcanic activity and several unusual electromagnetic signatures in the region.
İtme silahı verdi. İçeri bakıyorum. İçeride PDA olması lazım. Tamam.
Exercise caution when diving
Derinlere inerken dikkatli olayım. Ay, oğlum ne oluyor?
New blueprint acquired.
Lan oğlum. Bırak. Hay. Abi ne oluyor? Bismillah. Ananı. Simut nerede? Simut nerede abi?
What are you?
Burada. Siktir. Ananı ananı. What the fuck? O neydi lan? Oğlum etrafta bir şey kaldı mı?
Integrating new PDA data.
Anlamadım. Herhalde kalmadı ya. Gözüken bir şey yok şu anda. Bu herifler bir şey yapmaz değil mi? Abi. Tamam, çok yük. Aşağı inmiyorum çünkü 200 metre sınırım var. Mekanıma gidiyorum abi. Oy! Sen nesin dedi. Bir şey geldi abi. Telsizin bir tanesinde bir şey mi diyordu? 9 nesne tespit edildi. Görevliler gönderildi falan diye. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Öyle bir şey. Oğlum uzaylılar peşimize adam mı taktı yoksa? Hadi bakalım. Geçmiş olsun abi. Tamam. Yol uzattık anasını satayım. Peki. Evet genç, ben geldim. Lan hep de sağ tarafa dönüyorum. Bunu bu tarafa mı alsam? Neyse. Şimdi önce şey yapalım. Şu 12'ye bir bakalım. 12'de çünkü şey bulduk. İndirilen veriler, Aurora'dan kurtulanlar. 12. Yaşam kozası Doktor Danby'nin mürettebat kaydı diyor. Doktor. Bizim gibi o da doktor. Peki abi, dinleyelim.
I'm not really a doctor.
Evet, aslında bir doktor değilim.
I know that's what my ID says, but I never have been.
Kimlik kartımda ne yazdığını biliyorum ancak asla doktor olamadım.
Cheated the medical exams.
<laughs> Sınavlarda kopya çektim diyor.
What does a doctor these days need to know about manually resetting bones?
Evet. Evet, günümüzde kemikleri hangi doktorun yerine oturtmasını bilmesine gerek var?
When was the last time a top surgeon actually cut someone open? That's what the robots are for.
Üst düzey bir cerrah ne zaman bir ameliyat yapmıştır ki?
Doctors these days read diagnoses off of computer readouts.
Evet, artık robotlar varmış <laughs> abi. O zaman da demek ki bu işler için bizim pabucumuz dama atılmış.
For that, I'm perfectly qualified. But what good is it when I'm not connected to the main network?
Bilgisayardan tanı okuyorlar diyor günümüzden doktorlar.
I'm bleeding. I've got glowing green pustules growing on my hands.
Peki. Şimdi tarayıcı ne işe yarar ki diyor.
I run a self-scanner and it tells me I've got skin irritation.
Ellerimde parlak yeşil sivilceler büyüyor.
The only thing I studied in medical school was how to lie convincingly.
Cildimin tahriş olduğunu söylüyor diyor. Peki.
What the hell do I know about how to treat an alien disease?
Bir uzaylı hastalığını nasıl tedavi bulacağımı nereden bilebilirim?
I think I'm actually going to die down here.
Sanırım burada öleceğim diyor ki gittik kimse yoktu. Ölmüş olabilir. Şimdi Uzaylı mekanına gittik. Orada bize de hastalıklısın dediler. Demek ki bu arkadaş da hastalıklı. Gezegen hastalıklı yani. Ve buradan çıkamıyoruz. Buradan çıkamadığımız için de bu hastalığı teşhis etmemiz lazım. İnşallah ederiz. Bakalım telsizde bize ne gelecek?
This is Life Pod 4. We've landed close to the Aurora.
Evet, 4. yaşam kozası Aurora'nın yakınına indik.
Flotation device is active, but we've got some big old fish in the water with us.
Yüzdürme cihazı çalışıyor.
I don't know how long we're going to last. We're close to the crash site, so bring radiation protection.
Ancak büyük bir balık var diyor. Evet.
4 out.
Çarpışma noktasına çok yakınız.
Signal coordinates corrupted.
Koruma istiyorlar.
Approximate transmission origin recorded to data bank.
Evet. Konum bilgisi bozuk. Konum bilgisi bozuk. Bir daha bakalım. Bu ne ya? Şifreler, ipuçları. Ha, şurası. 4. yaşam kozasının iletişim yeri. Yüzdürme cihazları etkinse deniz seviyesinde olduğunu gösterir diyor bizimki gibi. Peki. Aurora'nın radyoaktif serpisine çok yakın. Orta yükleme bölmesinin 150 metre kuzeybatısı olarak hesaplanmıştır diyor. Şimdi orta yükleme şurası. Onun 150 metre kuzeybatısı dediği şöyle şu tarafa doğru. Tamam, şurada bir yerde arayacağız o zaman.
Welcome aboard, Captain.
Nerede mekanınız? Lan! Neredesin Aurora? Tamam. Şu tarafa doğru gideceğiz abi. Gerçi etrafta bir tane balık malık var diyordu ama inşallah. Evet, suyun rengi değişti abi burada. Işıma bölgesi bura olabilir o zaman. Gemi nerede lan? Gemiye doğru gidelim biraz. Çok uzağında kalmayalım. Aha. Aha. Tamam abi. Açalım ışığımızı. 4 numara burada. Evet. Burada bir delik var. Anlaşılan o ki. Şöyle içeriği de ışıtsın abi. Tamam mıyız? Gel bakalım. Bu ne? Evet. Yaratık yemi diyor. PDA'yı aldım. Evet. Dördüncü yaşam kozası burada bir yerdeydi. Ondan alacağımızı aldık. Bir PDA bulduk. Bir de yaratık yemi verdi bize. Bakalım ne işe yarayacak. Hep birlikte göreceğiz. Tamam, şurası güzel gibi duruyor abi. Işığımızı kapatalım. Sesler geliyor abi. Bu seslerde ben rahatsız oluyorum. O yüzden gidip şurada biraz daha tamam, yüzeye yakın böyle güzel. Şurada okuyabiliriz. Bakalım. Dördüncü yaşam kozası.
To any Alterra
Tüm Alterra mürettebatına yabancı canlıların etkin olduğu bir bölgeye iniş yapıldı.
landed in area of significant alien activity.
Karşılaşılan yırtıcılar çok saldırgan bir canavar sınıfı, tırpanlı canavar olarak belirliyor diyor.
Encountered predators in the Leviathan class, highly aggressive. Spectroscope scanner assigned species designator Reaper. One specimen attempted to swallow the life pod, doing extensive damage in the process.
Yaşam kozasını yutmaya çalıştı. Çok büyük hasar aldı. Evet.
Only viable option is to make for the safety of the Aurora crash site.
Yaratık yem tasarımını bir veri kutusundan buldum ve bir çift yem yapabilmek için yeterli kaynağım var.
I've retrieved a data box with the creature decoy and enough resources to fabricate a couple of them. The swim's longer than the decoy lifetime, but it should just be enough to keep them busy.
Onları oyalamak için yeterli olacak. Eğer beni gemide bulamazsınız, yanlış bir hesap yaptığımı varsayın diyor.
If you don't find me on board the ship, presume I miscalculated.
Bulamadık. <laughs> Demek ki yanlış bir şey yapmış ama yaratık yemi diye bir şey bulduk kozanın içinde. Bakalım. İşimize yarayacaktır muhtemelen ileride. Tamam. Şimdi tekrar iletişimimize bakalım.
This is Alterra HQ. This may be our only communication Can't send a rescue ship all the way out there, so Aurora just gonna have to meet us halfway.
Evet, Alterra merkezi. Bir kurtarma gemisi gönderemiyoruz. Ancak yarı yolda bulaşabiliriz.
Uploaded blueprints to the ship's computer.
Gemi tasarımı göndermişler abi.
Yeah, give me a second. Black box data shows the high security terminal in the captain's quarters is still functional.
Kara kutusu kaptanın odasındaki yüksek gerilimli bir şeydi.
All right, tell Becky I'll just take the regular.
Ne diyor bu ya? Her zamanki.
Yeah, she'll know what I mean. The code should be... Just tell her the regular, dude. The code
<laughs> Sipariş veriyor abi adam.
should be 2679. The regular's just a ham
Şifre verdi abi.
and cheese.
Evet. Jambon peynir. <laughs> Peki. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bir şey geldi bu arada. Bir bakayım. Evet. Burada konuşmaların özeti var galiba. Şifresi 2679. Kara kutu verisi kaptanın odasındaki yüksek güvenlikli terminalin çalışır durumda olduğunu gösteriyor diyor. Kaptanın odasının şifresi 2679. Gemi bilgisayarına tasarım göndermişler. O zaman kaptanın odasına gireceğiz. Yalnız nasıl ya? Kaptanın odası düşen geminin kaptanın odası mı? Really nigga? Evet abi. Etrafta herhangi bir hedef vesaire bir şey gözükmüyor. Kaptanın odasına gideceğiz abi buraya gidip. Peki.